Fırımı fırımı fırım. Eskiler hepsi de kalemler abi. Aynı ben nasıl çıktım.
Evet değerli dostlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Görümceme doğru gidiyoruz. Dayımın uçağı rötar yapmış. Biz Aksaray'da kaldık. Tatlımızı aldık şöyle. Kızlara ekler aldım. Kaynımın kızı da var. Kendimize de halka tatlı aldık. Bu tatlıyla başımız belada. Aslında benim hiç aklımda yok. Ama Nail geldiğimizden beri tatlı tatlı krizine girdi. Şurada güzel şeyler var. Kıyafetler. Bakacağım.
Olmuyor ya, orada da elim olmuyor abi git. İnşallah hocam bir götüreyim gel.
Şöyle tunikler falan var. Buradan bir şeye üst almıştım. Çok sevmiştim. Hala da giyiyorum. Buraya bir ara bakmaya geldim. Şu tunikler falan hoşuma gitti. Bu arada ben üşüdüm canlar. Gidiyorum. Görümcem de işten gelmiştir. Onu aradım. Gelin dedi. Şimdi gideceğiz inşallah. Baba oğul gidiyorlar. Aksaray'ımızın sokaklarındayız. Güzel Aksaray'ım. Pilav yaptım canlar. İrem'le döneri yaptık.
Nasıl yani İrem yapamadı mı da sen yaptın?
Yo, ben İrem yıkadı pirinci. Ben de yaptım. Biraz farklı oluyor başkasının evinde yapmak ama yine de güzel olmuş tane tane canım.
Pilav koydum tavaya.
İrem'im de salata yaptı şöyle. Yiyeceğiz şimdi.
Bak Derman sonra böyle biz bundan şakalaşıyor ya.
Döner yaptık.
Bu
Nesapla gelmeden o da sofrayı kurdu sağ olsun, yiyoruz.
şımarıyor bak.
Biraz önce takipçimiz Meryem Bacı'yla konuştuk. Kendisi Aksaraylı. Konuştum, sofranın üstüne oturdum hemen. Onlara da selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Sıkı takipçimizmiş, her şeyimizi biliyor. Yakında gelecekmiş yılbaşı tatiline.
Gelsin gelsin.
Bizi hep izliyorlarmış eşiyle. Selamlarımızı gönderiyoruz onlara da buradan. Dayım da benim gibi eti sever. Dayımı aldık geldik. Görümcem çay yaptı. Bir bardağı içtik sağ olsun. Duramadık fazla biz orada. Ben de dayımın karnını doyurayım canlar. Dayımla biz et severiz. Annem de şöyle çıtlığımızı getirmiş. Çıtlığından verir alırız ama benim hiç yerim yok. Ben karnımı güzel doyurdum. Şimdi dayım da etini yesin, kavuruyorum ben ona. Ondan sonra da çayımıza geçeriz. Burada çayımızı içeriz artık. Birazcık kavrulsun. Tuzlayıp baharatlayıp suyunu döküp kapatacağım. Evet canlar, sofraya oturduk. Dayımın eti pişti. Çörekleri de ısıttık. Dayı hoş geldin.
Hoş bulduk oğlum.
Hep oradan beni izliyordun. Artık seni izlesinler onlar oradan. Dayım çok şanslı. Hepsi istiyorlardı gelmeyi Türkiye'ye. En önce dayım geldi. Dayı dedim. <laughs> Nasıl gülüyor baba? <laughs> Şanslısın dayı.
Adamlar küstürdük kaçtı.
En çok dayım istiyordu, en hızlı dayım geldi.
Maşallah.
Demek ki o çok istiyormuş bak.
He, çok istiyordu, geldi vallahi, Allah nasip etti. Afiyet olsun dayım.
Bardağa kadar gelmeyeceğim.
Çorba içiyor dayım.
Karar verdiydim.
Vallahi duramazdım artık arkadaşlar.
Durdum.
Bizim karnımız tok. Alim de helva yiyor. Eti sevmiyor. Oğlum getireyim bir tabakta ye. Nail de sade helva yiyecekmiş.
Siz ne yediniz?
Biz de halanda şey yedik. Tavuk döner. Hadi afiyet olsun. Şöyle bir durum bildirelim dedik. Ne yapıyoruz Nail Usta?
Vallahi meyve yiyip ondan sonra yatacağız arkadaşlar. Saat 12 oldu.
Değil mi?
Aleti alacağım sabah ahırı senden. Yarın sen bir tane, ben yarın sabah erkenden Aksaray'a gideceğim.
Neden?
İşim var.
Şu yastığı düzelt dedim Nail Usta. Ben orayı görmeyi sevmiyorum.
Benim ağrı alta mı gelecek?
Ha öyle.
Tamam.
Başkanımızın oğlu vardı. Oturduk. Azıcık sohbet ettiler Nailgil. Çaydı, kahveydi. Şimdi meyve faslına geçtik canlar. Ben birazcık mutfağı toparladım. Biraz da duruyor. Bunlarla beraber toparlarım. Derken öyle. O zaman afiyet olsun Nail Usta.
Teşekkürler.
Hiç konuşmuyorsun be.
Bu saatte ne konuştum, saat 12 olmuş. Güzel vurgusuna da yapmadım böyle.
Uykun mu geldi?
Acı biraz.
Ayakta mı uyursun? Sen niye oturmuyorsun ayazda yatıyorsun öyle?
Ne özelliğin var senin?
O yatar.
Biz kahvaltımızı yaptık bir güzel canlar. Patates falan kızartmıştı. Çayımızı içtik.
Haydi afiyet ola.
Geldik. Dayımın buraya. Dayımın buraya soba kurulması gerekiyormuş. Dayım şimdi evine girdi.
Evet, geldik mekana.
<laughs>
Niye burada soba yok mu?
Şöyle. Dayım şimdi yeni evini görecek. Daha önce görmüştü ama temizlenmiş halini görmemişti.
Pek heyecanlı pek.
Ali şuraya bak hele.
Kaç ben.
Hadi bir bak bakalım.
Anahtar olacak.
Allah aşkına yarım saatte şurada otururum. Burası eskiden köpüşlerin şeysiydi. Dayımların. Bizdeki köpekler var ya, onlar dayımların buradaydı ilk geldiğinde. Kuzenim yapmıştı. Orada kütüğün üstünde oturuyorum. Onlar da arabayı çalıştırmaya uğraşıyorlar. Nail arabayla denemiş, bu bizim arabayla olmamış. Şimdi onunla deniyorlar. Motorla. Nasıl olacak bilmiyoruz bakalım. Çalıştırmıyormuş. Dayımın arabası epeydir duruyordu ya. Çalışmıyormuş canlar. Hadi bir çalışsa inşallah. Başka işler var yapılacak. Onunla uğraşıyorlar. O çalışması lazım. Ben de bir güzel hava var, güneş. Şöyle güneşleniyorum burada vallahi. İyi geldi sıcacık.
Ha çalış daha çalışacak. Yok. Dayım evine geldi. Canlar. Ben de aşağı eve gidiyorsunuz zannediyorum.
Şöyle bir iş koyuyorum.
Terlikleri de giymiş dayı.
Sabunumuz, duşlarımız.
Arabayı çalıştıramadılar.
Çalışmadı araba ya. Araba hapişti bizi.
Buranın gideri olmadığı için mi bak koku gitmiş sanki.
Ne gider ne alakası var oğlum? Bazen
Kanalizasyon bağlı değil ya.
Çok bakmadan zannederim.
Yani. Burayı işte bak.
<laughs> Dayım burayı işte diyor. <laughs> Nasıl olmuş dayı, temizlenince fark olmuş mu?
Duşakabin gelecek.
Sağlık kızım
Duşakabin gelecek buraya.
Ha.
Burada yıkanacağım. Şampuanlarını, sabunlarını buraya koyacağım.
Şurada.
Böyle tavra var mı? Şöyle 90'a 90 olur, 1'e 1 olur.
Artık eşyalar, yataklar, yorganlar.
Tamam sen
Açılış yaparım.
Allah bol bol oturmayı nasip etsin sağlıkla dayım.
Hep beraber.
İnşallah. <laughs> Canım dayım.
Oraya çok.
Dayım burada bize kahve yapacak. Yapacağım diyor. Evet canlar, yeni eve yeni koltuklar geliyor. Dayımların bu koltuklar yeniydi. Şimdi taşımak için buraya taşımıyoruz aslında. Orada yer açmak için bunları buraya getiriyoruz. Dayım oraya sobasını kuracak. Yaza kadar hani dayım orada kalacak mı kalmayacak ama bir ay falan orada kalacak.
Temiz temiz
Çok güzel bakın bunlar. Aha, Ali getirdi. <laughs> Yapma oğlum öyle. Ali.
Atilla abi, Gamber abi size önce evin sefasını sürüyor. Gördüğünüz gibi.
Yenge ne de Türkan Sultan'a?
Yenge evinizde de oturmak keyifli ha.
Yengem üstünü hep örtüyordu. Artık burada örtmez herhalde. Belki de bilmiyorum örter. Ama koltukta evde kendini gösterdi yani.
Oo.
Vallahi çok yakıştı. Sadece bunu getiriyoruz iyi. Şuradan Ali ile hemen aldık oraya koyduk. Hı? Güzel oldu canlar. Şimdi soba kuralım dayımın oraya. Dayımın yeni sobasını kurduk. Nail ve Ali kurmuşlar. Şöyle bakar mısınız, yanıyor. Ama pek bir cansız yanıyor. Niyeyse. Ülkenin sobasıymış dayımın sobası da. Şöyle hallettiler. Hadi şu sobanın kenarlarını sileyim. Kahve içtik. Şöyle mutfağı şey yaptım, toparladım.
Yedek boş şey de varmış kovası. Şuralar toprak olmuştu. Orayı süpürdüm. Tamamdır. Dayımın araba çalışıyor daha hala, bakar mısınız? Nail gitti Gülaş'tan şu korneşi aldı geldi.
Derman orada bana bir şey versene.
Ne verim dayı? Şunu verim mi?
Yine gibi.
Şunu al. Oo, nasıl ses yapıyor?
Oo.
Çantayı çek buradan yanan değil.
Ne oldu?
Yanarsa onun ilaç çantası. İlaç da değil. İleri çantası.
Şöyle. Şu perdeyi sudan geçirdim hemen lavabonun içinde. Pencerenin önünü sildik.
Kornişi taktım, zobayı kurdum.
Örtüyü de çırptım, taktım. Bunlar zaten gidecek yazın şimdilik canlar.
Koltukları
Şimdilik böyle oldu. Dayımın odası tamamdır. Zoba da maşallah güzel yanmaya başladı. Biraz önce iyi yanmıyordu. Odunlar biraz ıslaktı herhalde, kurudu. Sağlıcakla otursun inşallah. Öyle.
Hepsi tamam. 4'e 4 oldu.
Ne dayı?
4'e 4 oldu diyor.
O neymiş? Dört dörtlük mü oluyor?
Ha.
Ale.
İyi.
Bu arabalar buralar döküldü, bunları temizleyeceğim.
Sağlıcakla otur.
Ha yetiştiremedim. Ha yani buraları bunları temizleyeceğim.
Ne?
Bak Nail dayı.
Yaktım buraları hep kağıt oğlum rüzgar ne etmiş? Hep çevirdiğini buraya getirmiş.
Ne, öyle şey var mı dayı?
Dayım öyle her şeye bahane bulmaz.
Yapsalar.
Dur bakalım neymiş?
Dayı öyle şey var mı?
Hadi gidelim.
Ne olmuş? Ne olmuş Nail? Ha şunlar mı? Şunları toplayacağım diyor.
Hadi gidelim hadi.
Daha yeni kar kalktı. Olur, hepsi olur. Dün kağıtları orada yaktı dayım görmesin diye. Yani şurayı toparladık biz dün canlar. Size göstermedik ama sobada oldu. Hadi gidiyoruz. Evime geldim canlar.
Gidiyoruz dayı.
Evimi süpürüyorum. Bakın. Hep çamur. Ben boş durmayı sevemiyorum. Mutfağa gireceğim şimdi. Çamaşırım toplanacak, çamaşırım asılacak. Kaynıyor. Evden gittiğim zaman evde işler kaynıyor. Sabahleyin yatakları örttük. Toparladık. Kahvaltıyı yaptık. Çıktık. Nail'in Gülaş'ta işleri vardı. Onları hallettik. Derken öyle. Ali mahara doğru gitti. Süt kovalarını yıkadım. Rabbim sağlık versin de. Hepsi olup gidiyor işte. Nail de biraz dinlenme moduna geçti. Çamaşırları Nail'e toplatırım. Vallahi içeriye assam iyi olur artık bu saatten sonra dışarıda çamaşır kurumaz. İçeriye de kıl tüy dökülüyor diye sevmiyorum. Ne olur bilmem. Bilemem artık.
Bir gelen giden olsa şu balkonumuza nedir? Evet canlar, Nail sobamızı yakmış, sıcacık çok güzel oturmuş. Ben de oturdum valla. Dayım bir şeyler getirmiş bize Hollanda'dan. Sağ olsun. Onları göstereceğim size. Böyle gelen şeyleri açması takipçilerimiz seviyor hani ne olduğunu. Tek tek göstermek istedim. Ne oldu? Ayazda çöp atıp geliyor.
Koştum. Bak hele.
Vay kurban olurum.
Televizyonu kapat diyor da niye kapatmıyorsun?
Niye yavaş yavaş gitmiyorsun annem?
Hatta aile.
Hemen göstereyim, mutfakta işim var.
Aile nasıl attı?
Bir sürü çikolata getirmiş, bakar mısın şöyle çeşit çeşit. İki tanesini de yedik. Hatta üç tanesini. Bir tanesini orada Hasan kardeşime açtım kahveyle beraber. Bir tanesini de çocuklar yemiş, bir tanesini de Nail'le ben arabada yedik. Sağ olsun, kesesine bereket. Derdin ne yanıma?
Koştum Allah.
Çikolata mı yiyeceksin? Yemeyeceksin mi? Sonra şöyle çikolatadan getirmiş. Bunların tadı da çok güzel olur ha. Küçüklüğümden biliyorum. Süt tozu getirmiş. Bir tanesi dökülüyor canlar. Şu muydu ki dökülen?
Evet o.
İki tane süt tozu. Şeker. Bunlar kimin şekeri Nail?
Benim.
Türkan Sultan sana sevdiğin şekerlerden gönder.
Teşekkür ediyorum. Buradan Türkan Sultan'a, Türkan yengeme.
Evet o istedim.
Ha, bir tane daha he.
Allah razı olsun.
Dayım sade içiyor ya, bize verdi sağ olsun.
Düşünmüşler, göndermişler. Ne olursa olsun. Biri ikisi önemli değil. Bir tane şeker de olsa düşünmek güzel. Buradan Türkan yengeme teşekkür ediyorum. Kesesine bereket. Allah razı olsun.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Allah bin kere razı olsun. Keselerine bereket. Dayımın ayaklarına sağlık. Yengemin ellerine sağlık. İki tane de bundan ve iki tane de kahve şöyle göstereyim. İki tane de kahve göndermişler.
Aynen.
Bu bayağı gider Nail sana.
Aynen bayağı gidiyor.
Ben de içerim ama Nail daha çok içiyor.
Ne bunu ben
Bir de böyle kış günü giyerler diye çizme getirmişler.
Hadi Ahmet dayım arıyor.
nereye bunu?
Sağ olsun. Bunları kaldırıyorum. Sizlere gösterdim canlar. Şimdi mutfağa. Evet, sıra geldi. Akşam yemeğine. Körnevisi körleyeceğiz değerli takipçilerim. Ciğer kavuruyorum. Şöyle pirinç pilavı yapıyorum. Mercimek çorbası. Bugünkü menümüz bu. Şöyle kırmızı lahana salatası yaptım. Ve turşumuz yine. O zaman bugünlük benden bu kadar olsun. Kanalımda kalın, sevgiyle kalın canlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.